Ben seni kurak toprakların yağmurlara olan hasreti gibi sevdim. Ben seni Ankara'nın ayazı gibi soğuk geçen gecelerde sevdim. Ve ben seni tam vaktinden doğan güneşin aydınlığında sevdim. Nasıl sevdin diye sorma bana. Ben seni çok ama çok sevdim. Özlemeyi özledim senin olmadığın zamanlarda Hasretine hasret kaldım senin yokluğunda Çok bekledim seni Lambası olmayan o dar sokaklarda Asıl sevdin diye sorma bana Ben seni kör karanlıklarda da sevdim Her sabah pencereye konan kuşlara anlattım seni Gözümden damlayan yaşlara döktüm içimi. Dağlara taşlara önüme gelene anlattım derim. Nasıl sevdin diye sorma. Ben seni deliler gibi sevdim. Ben seni bir bülbülün güle olan sevdası gibi sevdim. Ve ben seni beni sevme ihtimalindeki ihtimali bile sevdim. Bana nasıl sevdin diye sorma. Ben seni nasıl sevdim biliyor musun? İşte benimle. Ben seni kavrulmuş bir sıcağın ortasında trafiklanmalarında susatan bir çocuğun yüreğindeki umut kadar seviyorum. Ben seni soğuk kış aylarında sabahın köründe avazı çıktığı kadar bağıran simitçi bir çocuğun gözlerindeki umut kadar seviyorum. Ve ben seni dilenci bir kadının kucağında Hiçbir şeyden habersiz uyuyan Bir bebeğin meleklerle olan gülüşü kadar seviyorum Ben seni Ahmet Kaya'nın ülkesini çok sevdiği kadar Çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Çok seviyorum.